Mehmet kardeşim, okulu yeni bitirdiysen benden küçüksün. Ben 42 yaşındayım. Gerçek ismim Gürsel Emiroğlu. Kleinanzeigen'in altına foto Emre yazmıştım. Hani zaten insanlar PayPal'dan şuradan buradan gönderecek. Ben de mallarını göndereceğim veya gelip kapıdan alacaklar. Gerçek ismimi bilmese de olur gibisine. Şimdi sen kendini boş yere zan altında bırakma. Burada tamamen suçlu benim. Yani tamamen benim salaklığım. Ben bundan yaklaşık bir 15 sene falan oluyor. Arabayı yine böyle açık bırakıp büfeye girdim. Yine içecek bir şeyler almaya gittim. İki tane telefonum vardı. O zamanlar son model. Ben de yeni almıştım. İkisi de bir haftalıktı. Yan koltuğun üzerinde bıraktım. Onun ikisi oradan Andri Gandhi oldu gitti. 15 sene sonra dejavu oldu yani. Bu sefer de arka koltuktaydı. İşin aslı akşam da postaya verecektim yani. Yine aynısı oldu. Benim salaklığım demek ki böyle olması gerekiyormuş. Sen kendini boşuna hiç ne derler öyle sıkıntıya falan şey yapma. Dediğim gibi şu an yazdım oraya. Üzerimden trenler geçiyor şu an. Maddi anlamda bayağı bir bunaldım. Olsun, bu da bir sınavdır. Bunun için de çıkarız Allah'ın izniyle. Hiçbir sorun yok yani de. İşte hani senden ve diğer arkadaşların da bana göndermiş olduğu parayla ben bir nebze rahatladım ama bu sefer malları teslim edemedim. İşte biri sensin, üç tane de Alman. Artık onlarla da bir türlü nasıl diyeyim? Yani onlarla daha kolay konuşabildim. Öyle diyeyim yani. Hani dedim kusura bakmayın, ben böyle bir işin peşinde değilim. Kimseyi dolandırmak, üçkağıtçılık falan yapmak istemiyorum. Kesinlikle gönderecektim ama böyle böyle oldu. Allah'tan hepsi de anlayışla karşıladılar. Neyse, onların hepsini göndereceğiz, işlerini halledeceğiz. İşte sen gelip aynı yerde tıkandık yani. Senin de yani seninle kandaş olmamızdan dolayı hani ulan dedim bu Türk, şimdi ben bu adamla nasıl konuşacağım? Ya inanır mısın, 2 gündür WhatsApp'ı falan da kapattım yani. Adam yazmaz inşallah falan, ya şu parayı tedarik edeyim göndereyim. Hani ya ne bileyim ya işte utanılacak bir şey yok belki de hani ben şimdi seninle empati kuruyorum. Diyorum bu adam bana diyor ki şimdi şerefsiz diyor. Ne bileyim üçkağıtçı diyor. <laughs> Beni dolandırdı diyor diyorum. Diğer taraftan yani ben senin yerinde olsam aynısını ben de düşüneceğim. Ya işte çok zor bir durum Mehmet. Kelime bulamıyorum dediğim gibi yani ben 42 yaşındayım. Bugüne kadar böyle bir şey başıma gelmedi. Hani insan alır verir sorun değil veya işte problem olur insanlık hali. Ama genelde tanışık olduğun insanlar olduğu zaman hani diyorsun hey Ahmet, Mehmet, Veli, işte Hasan kardeşim bak böyle oldu. Hani tanıştığın insan olduğu zaman tabii ki çok farklı oluyor. Konuşman da farklı oluyor. Şimdi seni tanımıyorum. Sen bana hayda tuttun orada pıp PayPal'dan para yolladın. Ben dedim oh dedim bir tane daha sattık. Oh sevindim. E başıma da bu olay geldi. Yani Ya ne bileyim ya, ben gerçek anlamda çok üzüldüm. Yani inan bana yaklaşık bir 10 gündür de deliksiz uyuyamıyorum yani. Kesinlikle geceleri uyanıyorum. Aklımda hep aynı soru. Ya bunu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim? Dediğim gibi özellikle de senin Türk olman beni de çok etkiledi yani. Ulan dedim yani bir kandaşına insan bunu nasıl yani konuşamadım da utandım. Yani belki sen de utanırdın bilmiyorum da hani belki utanılacak bir şey yok diyorsun ama sen de benimle empati kuracak olursan işte. Neyse inşallah bir gün seninle otururuz bir yerde kahve içeriz, bir çay içeriz. Uzun uzun sohbet ederiz. O okumuş olduğun kitapların %75, %80'ini ben de okudum. Daha da fazlasını okudum. Ne bileyim ya hani bazen derler ya en büyük dostluklar böyle küçük sürtüşmelerden başlar diye. Belki bizimki de öyle bir şey olur be Mehmet. Para konusuna da gelince ben en kısa zamanda onu tedarik edip sana göndereceğim. Gönderdiğim zaman da illaki sana haber ederim. Ondan sonra da Allah da nasip ederse bir yerde oturur bir şeyler içeriz. Yani seninle tanışmayı gerçekten çok isterim. Allah'a emanet ol gözüm. Görüşmek dileğiyle.